Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaprak ciğer tarifi paylaşacağım. Bol tereyağlı, bol soslu ve oldukça lezzetli bu ciğer tarifini umarım sizler de benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Kullanmış olduğum ciğer küçük baş hayvan ciğeri. Sizler dilerseniz dana ciğeriyle de aynı tarifi yapabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte bütün fazla yağlarından ve sinirlerinden kurtuluyorum. Dışının da zarını temizledikten sonra ciğeri dilimlemeye başlıyorum. Ben bu tarifi kurban ciğeriyle hazırladım. O yüzden detaylıca temizliğini de çekmek istedim. Sizler dilerseniz kasaptan her yerini temizleterek alabilir ve hızlıca tarifinizi yapabilirsiniz. Üzerindeki ince zarı böyle bir uç buluyorum ve rahatlıkla soyabiliyorum. Gördüğünüz gibi her yerindeki zarı temizledikten sonra artık dilimleme işlemine başlayabiliriz. Ciğeri dilimlerken ciğerin şekline göre dilimledim. Ucundan başlayarak keskin bir bıçak yardımıyla hızlıca dilimliyorum. Ve ciğeri fazla parçalara ayırmayacağım. Sadece kestiğim gibi bırakmak istiyorum. Dilerseniz daha ufak bir yaprak, e, kesimi yapabilirsiniz ikiye bölerek ciğerlerinizi. Ben böyle ince ince olacak şekilde yaptım. Bakın gördüğünüz gibi genç bir ciğer olduğu için de içinde fazla damar yoktu. O damarları da zaten birazdan olan damarları göstereceğim ve sizlerle birlikte o damarları temizleyeceğim. Ciğerin içerisinde damarlar oluyor. Geniş damar olan bölümleri bıçak yardımıyla temizliyoruz. Çünkü yerken hoş bir tat bırakmıyor. Hoş bir hissiyat bırakmıyor damakta. Küçük başta bu çok fazla değil ama büyük başlarda oluyor. Mutlaka oraları temizlemeye özen gösterin. Mutlaka oraları alın ve ciğerinizde asla sinir bırakmayın. Gördüğünüz üzere küçük başta çok ufak borular olduğu için oraları da ufacık bir parça alarak temizliyorum ve ciğer doğramayı böylelikle tamamlamış oluyorum. Temizlemiş olduğum ciğerleri altına bir kap yerleştirdiğim süzgecin içerisine alıyorum ve yaklaşık bir gece boyunca kanının akmasını sağlıyorum. Mutlaka bu işlemi yapın. Kanı akmazsa ciğer kan tadar. O yüzden bu işleme çok özen gösterelim. Bütün ciğerleri bir süzgecin içerisine aldıktan sonra üstüne kapak kapatıp bir gece dolapta bekletmeye yolluyorum.
Bir gecenin sonunda kanını tamamen akıtan ciğeri sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın tamamen kanını akıttı ve alta kan tamamen süzdü. Çok fazla kanı kalmamıştı ama mutlaka bir gece böyle bekletmek gerekiyor. Şimdi ciğeri bir havlu peçetenin üzerine seriyorum. Geri kalan, eğer üzerinde kan varsa onu da bu şekilde temizlemiş oluyorum. Ciğer bir tarafta beklerken ben de hızlıca unlu harcı hazırlamaya başlıyorum. Toplamda altı yemek kaşığı un kullanıyorum ve içerisine ciğere yakıştığını düşündüğüm baharatları ilave ediyorum. Baharat olarak iki çay kaşığı toz tatlı biber, bir çay kaşığı karabiber, yine bir iki çay kaşığı kadar da damak zevkime göre tuz ilavesi yapıyorum. Ve yine ciğerin olmazsa olmazı benim için kimyon. Ben e, ilk başta eklemeyi unutmuşum. Bir çay kaşığı da tepeleme kimyon ilave ettikten sonra bütün e, un ve baharatları güzelce karıştırıyorum. Ve böylelikle unlu harcı hazırlamış oluyorum. Sizler dilediğiniz baharatları ekleyebilir, kimyon sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. Ciğerler de tamamen kanını kaybettikten sonra şimdi unlu harcın içerisine ciğerleri atıyorum ve güzelce harmanlayarak karıştırıyorum. Tamamen ciğerlerin unla bulandığından emin olana kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Ciğerler tamamen unla kaplandıktan sonra artık fazla ununu elemek için bir süzgeçten yardım alıyorum. Mutlaka unu eleyelim ki ciğerleri kavururken yağda o fazla unlar yanıp ciğere hoş olmayan bir lezzet vermesin. Ciğerlerin tamamını eledikten sonra bir tavanın içerisine yarım su bardağı kadar yağ alıyorum. Ve tava iyice ısındıktan sonra içerisine ciğerleri ilave edip yaklaşık dört dört buçuk dakika kadar ciğerleri kavuruyorum. Ciğerleri kontrollü bir şekilde kızartalım. Bir tarafı kızardığında diğer tarafa çevirmeyi ihmal etmeyelim. Orta hararette, orta büyüklükte bir ocakta pişirmeye özen gösterelim. Yüksek hararette de olmasın, kısık ateşte de olmasın. Bakın bir taraf kızarmaya başladı. Şimdi öbür tarafa çeviriyorum ve dört dakika boyunca her tarafı güzelce kızarana kadar ciğerleri pişiriyorum.
Evet, ciğerler gayet güzel bir şekilde kızardı, görüyorsunuz renginden de. Şimdi ciğerleri süzdürerek bir tabağa alıyorum. Geri kalan ciğerleri de hızlıca kızarttıktan sonra hemen sosunu hazırlamaya başlıyorum. Ciğerin sosu için iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı acı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tatlı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir yemek kaşığı tereyağı hazır ettim. Öncelikle iki diş sarımsağımı rendeleyerek sosun yapımına başlıyorum. Yayvan bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Yağ erir erimez içerisine önce sarımsağı ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Tereyağı ve sarımsağı buluşturduktan sonra şöyle bir karıştırıyorum ve içerisine kalan diğer malzemeleri ilave edip yaklaşık iki dakika boyunca sosu kavuruyorum. Sosunuzu hazırlarken lütfen yüksek hararette büyük bir ocakta hazırlamayın ki sosunuzun baharatları ve sarımsakları yanmasın. En küçük ocakta en kısık hararette iki dakika boyunca kavurmanız yeterli olacak. Sarımsakların mis gibi kokusu geldi. Baharatlar ve sarımsak birbiriyle bütünleşti. Artık içerisine ciğeri ilave edip yaklaşık bir dakika kadar karıştırarak kavurabilirim. Burada kesinlikle pişirmiyoruz. Zaten ciğerimiz pişti biliyorsunuz. Baharatla ciğerin iyice birbirine bütünleşmesini sağlıyoruz. Evet, yaklaşık bir dakika kadar ciğerler sosuyla kavruldu. Şimdi altını kapatıyorum. Bir servis tabağına alıyorum ciğerleri ve hızlıca yanının garnitürlerini hazırlıyorum. Ciğerin olmazsa olmazı soğan söğüş için iki adet küçük boy soğanı yarım ay şeklinde doğramaya başlıyorum. Soğanları doğradıktan sonra derin bir kasenin içerisine alıyorum ve üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ilavesi yapıp şöyle bir karıştırıyorum. Burada soğanlar istediğim yumuşaklığa gelecekler. Soğanla tuz bir kenarda dururken hızlıca maydanozlarımı doğramaya başlıyorum.
Maydanozları ince ince kıydıktan sonra soğanın içerisine iki çay kaşığı sumak ilavesi yapıyorum ve doğramış olduğum maydanozları da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum ve böylelikle soğan söğüşü de hazır etmiş oluyorum. Ciğerin yanına soğan söğüş ve bol domates yeterli oluyor. E, dilerseniz Arnavut ciğerindeki gibi patates de kızartabilirsiniz. Ben patates tercih etmedim. Şimdi bir kabın içerisine bütün ciğeri aktarıyorum. Etrafını soğan söğüşle kapladıktan sonra dilimlemiş olduğum domatesleri de yerleştiriyorum ve sizlerle birlikte o içinin pişmişliğini kontrol ediyorum. Oldukça kolay hazırlanan, oldukça lezzetli olan bu ciğer tarifini umarım benim tarifimle dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.